Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarımızdaki arkadaşlar bilgisayarımıza antivirüs yükleyeceğiz arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden videoya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar antivirüsümüzü ilk Google Chrome açacağız. Chrome'u açtıktan sonra arkadaşlar buraya direkt hızlı şekilde antivirüs yazın. Antivirüsü açın buradan arkadaşlar. Sonra e, burada alta inin Avast diyecek. Avast Free antivirüs diyecek. Buraya girerseniz Avast'ta. Burada bakın ücretsiz indir diyor en altta. Şu, en alt derken yani şurada bakın böyle gelirken ücretsiz indir diyor bakın. Neredeyse bitti diyor. İndirme işlemi başlatılıyor arkadaşlar. Şimdi indirme işlemi başlatılıyor şu an otomatik olarak. Evet arkadaşlar geldi bakın. Hemen hızlı doldu, doldu bile zaten. Aç, şu an açacağım. Gidiyorum. İndirilenlerden ücretsiz antivirüs kurulumunu açıyorum. Evet deyin arkadaşlar. Avast dedi bakın. Avast Free Free antivirüs yükleniyor. Bakın hemen yüklendi zaten. Arkadaşlar bu bilgisayarınızın hızına bağlı biraz da hızı. Mesela kurulum başlatılıyor diyor bakın. Bilgisayarı kuruyorum şu an. Şimdi boşaltayım. Ee, arkadaşlar ben antivirüsümü sildim yani ben bunu kullanıyordum. Antivirüsü sildim. E, size de gösterip kurulum dedim. Evet bakın hemen yerleşik donduruculuk korumasına sahip antivirüs free diyor hemen. Şu şekilde hemen bunu da indirin arkadaşlar, yükleyin, yükleyin. Arkadaşlar bu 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 burada beklerken size bir şey söyleyeyim. Ee, arkadaşlar eğer e, bilgisayarınızın işte sorununu e, yorumlarda belirtirseniz ben onunla ilgili bir içerik atarım arkadaşlar. Atmaya da çalışırım yani. Bilgisayarınızın sorununu yoruma yazarsanız o içerikle ilgili ben bir içerik atmaya çalışırım yani. O içerik, içerikle ilgili bir video atarım. En azından size bir yararı olur arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bir de e, ben Windows on ve Windows yedi videosu da çekmek istiyorum şu an. E, sizin yorumlarda e, demenize bağlı. Windows yedi istiyorum yazarsanız eğer Windows yedi çek derseniz ben Windows yedi çekeceğim. Windows on çek derseniz Windows on çekeceğim. Ya ikisini de çekebilirim yani. E, o yüzden ikisini de yazabilirsiniz. Ee, ücretsiz sürüme devam et dedim. İlk taramaya çalıştır diyor. Ben çıktım buradan. Buradan Avast Free'ye girin. Antivirüse girin arkadaşlar. Bakın bilgisayarınız korunuyor diyor. Burada akıl taramayı çalıştırın arkadaşlar. Arkadaşlar akıl, akıl taramayı çalıştırırsanız arkadaşlar bilgisayar kendini tarayacak. Şimdi bilgisayar şu an güncel olmayan uygulamaları tarayacak. Virüsler ve kötü amaçlı yazılımları tarayacak. İleri düzey sorunları tarayacak. Tarayacak ve size ona göre bir bilgi verecek arkadaşlar. İleri düzey sorun mesela şöyle arkadaşlar, örnek vereyim size. <clears throat> Mesela banka kartınız veya şöyle kullanıyorsunuz şimdi. Diyelim sizin bu bilgisayarınızda arkadaşlar banka kartınız veya T C kimlik numaranızla ilgili siz işlemler yapıyorsunuz. Bankaya giriyorsunuzdur. İşte T C kimliğinize bakıyorsunuzdur. Ha, bu şekilde arkadaşlar girdikten sonra arkadaşlar sizin burada bu antivirüs arkadaşlar size diyecek ki işte burada ileri düzey sorunları algılayacak. İşte sizin mesela e, e, mesela tehdit, banka kimlikleriniz risk altındadır. Tarayıcı kayıtlar parolanızı gizli ihlal edilebilir. Tarayıcınız içerisinden depo, depolanan kişisel bilgiler açığa çıkabilir. Çevrenizde e-posta kutunuz dolandırıcılar karşı savunmasızdır. Uzakta saldırılara karşı savunmasız durumdasınız. Sahte web sitelere karşı savunmasızsınız. Bunun gibi sorunlarla karşılaşacak. Bu onu çözmeye çalışacak arkadaşlar. Bunları da çözmek isterseniz eğer tümünü gider derseniz burada arkadaşlar size Avast Premium Security ile ileri düzey sorunlarınızı giderin diyecek arkadaşlar. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar ben size. Yani bunu direkt almanıza gerek yok. Bilgisayarınızı şöyle örnek vereyim size. Eğer bilgisayarınızda işte T C kimlik numaranız, bank işleriyle uğraşıyorsanız arkadaşlar, bank işleridir, T C kimlik numaralarıdır, özel şeyleriniz varsa içinde e, bu dolandırıcılığa, dolandırıcılık ve virüse karşı size Avast Premium Security öneririm. Eğer özel şeyleriniz varsa bilgisayarın içinde T C kimlik numarası gibi varsa hemen Avast Premium Security'ye geçersiniz. Bilgisayarınız aşırı korunaklı olacaktır. Ama eğer ben öyle Google'da geziyorum da arada bir işlerimi hallediyorum. Mesela işlerimi hallediyorum derken de şu arkadaşlar. Ee, mesela arada bir Google'a giriyorum. İşte arada bir ne bileyim arada bir yazıcıdan bir şeyler çıkarıyorum gibi. Bir eğer o, o bilgisayar kullanıyorsanız Avast, yani öyle kullanıyorsanız bilgisayarınızı Avast Security'ye hiç gerek yok. Normal Avast'ı indirirseniz o sizi zaten koruyacaktır. Ee, ama bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bilgisayarınızda çok fazla interneti ve çok fazla geziniyorsanız da Avast Premium Security'ye geçebilirsiniz. Ee, e, yani onlar öyle olursa geçebilirsiniz. Yani eğer öyle normal kullanacaksanız, yani öyle işte yazıcıdan çıkartmak için gerek yok arkadaşlar. Boşa parayı vermeyin. <clears throat> Sonra arkadaşlar bundan tümünü gider demeyin. Yani şimdilik e, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Premium'da, yani Premium'a geçmek isteyenler için söylüyorum güvenlik seviyeyi. E, Avast Premium Security diyor bakın burada. Burada arkadaşlar eğer Avast Security Premium Security'ye geçerseniz yapay zeka destekli dolandırıcılık koruması ile gezinme gelen kutunuzu kullanma. Özel belgelerinizi koruyor arkadaşlar. İnternet güvenli alışveriş imkanı sunar. Bank, banka işlemlerinizin güvenli olmasını sağlar. Bu şekilde arkadaşlar ve e, e, ama bizim şu an bedava olarak kullandığımız virüsler ve fidye yazılımları engeller. Ya da yani bu şekilde.
Hemen şu şekilde şimdilik atla deyin. Taramayı bitir. E ücretsiz deneme de veriyor size. Akıllı tarama zamanlama ayarlayarak bilgisayarınızı korumaya yardımcı olun arkadaşlar. Bunu açın. İşte bunda <coughs> bunu ve bunu açın. Sonra akıllı tarama uygulaması kapatın derseniz bilgisayarınız artık Avast Free açık. Yani hem de e, mesela bir ay sonra bilgisayarınız gene kendisi tarayacak veya size bilgi verecek onunla ilgili. Hemen şu şekilde çıkalım arkadaşlar. Şu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.